Fenerbahçe için İngiltere'de karşılığı olmayan bir Yves Bissouma gündemi var. Türkiye'de ortaya atılan, Fenerbahçe istiyor haberlerine karşılık İngiliz basını Malili oyuncuyla Sarı lacivertlileri aynı haberlerde geçirmiyor. Daha çok Juventus'a yazıyor. Peki Yves Bissouma için İngiltere kaynaklı konuşulan haberler neler? Bir göz atalım. Menajeri takım arıyor. Football Insider'a konuşan Premier Lig yetenek avcısı Mick Brown'a göre Tottenham, Malili oyuncusunu satmaya hazır. Yves Bissouma'nın çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ama duyduğum kadarıyla Thomas Frank'in kullanmayı sevdiği türden bir oyuncu değilmiş. Artık daha fiziksel, ceza sahası içinde etkili bir orta saha oyuncusuna ihtiyaç var. Bissouma bunlardan biri değil. Tottenham onun için tekliflere açık olacak ve birkaç kulüp onun için görüşüyor. Çünkü menajeri ona bir takım bulmak için çalışıyor. Maaşı çok yüksek F F C'ye göre de Bissouma, Heung-min Son gibi sözleşmesinin son on iki ayına girdi. Tottenham iki bin yirmi ikide Brighton'dan transfer etmek için ödediği yirmi beş milyon sterlinin bir kısmını kaybetmeye hazır. Haftada yüz bin sterlin, yılda beş nokta iki milyon sterlin, yaklaşık yedi milyon euro, kazanan yıldız oyuncu maaşını garanti edeceği bir takımda oynamaya sıcak bakıyor.